Merhaba mübarekler. Ben yeni açtığımız kanal olan mübareklerden Emre.
Ben mübarek Memo.
Evet. Şimdi ilk videomuz olarak mükemmel oyun Minecraft'ta oynayacağız. Çünkü aklımıza daha kaliteli bir oyun gelmedi.
Evet.
O yüzden Minecraft'ta Build Battle girdik.
Evet. Evet.
Bakın.
Hadi. Evet, bu benim.
Hadi konu seç. Klavye.
Bateri bateri. Ben çok manyak bateri yaparım.
Evet. Şimdi bateri seçtik.
Ama bateri gelmeyecek.
Bu arada arkadaşlar başka ne oyunlar çekmemizi isterseniz ya da Minecraft'ta hangi modları falan isterseniz söyleyin.
Ama bilgisayarımız kötü.
Biz ona göre modlar çekeceğiz. Evet, başlıyor.
Evet. Ya, klavye yapacağız kesin.
Memo klavye yap.
Bak klavye seçiyorlar ama beceremeyecekler.
Seni yaparken oyundan atmıştı. Şimdi
Evet. Ben buldum ne yapacağımı.
siyah ve kırmızı renkler lazım.
Hmm.
Kırmızı. Bir adet gaming klavye yapacağım ben.
Aklıma çok mükemmel bir fikir geldi benim.
Gaming.
Aklıma fazla mükemmel bir fikir geldi.
Bir de dur.
Hmm.
Tuğla. Şu gelsin.
6 dakikada artık ne yapabilirsem.
6 dakikada harikalar yaratmam lazım.
Evet ama yapamayacağım. Kesin zaman yetmeyecek.
8. 8'e 10 bir alan yaptım.
Hiç ölçmüyorum ama kafama göre koyuyorum sadece. Sen ölçüyorsun değil mi?
Ben ölçüyorum. Ben ölçmeyi seviyorum garip bir şekilde.
Oğlum sen hiç o yüzden bitiremiyorsun. Ben hiç ölçmeden direkt koyuyorum. Genellikle ortalayamıyorum ama olsun. Mesela şanslıysam ortalıyorum.
WASD'nin etrafını kapatalım. Sen yine şey yapacak.
Bu klavyeyi fazla büyük yaptım.
Sen yine şey yapacak mısın peki? Tuşlarla teker teker uğraşacak mısın?
Tabii ki de evet.
Cidden yapacak mısın yine?
Evet ben manyağım.
Geçen bak seni yaparken oyundan atmıştı geçen.
Evet.
Sırf uğraştığın için.
Çünkü beni kıskandılar.
Şimdi
Ama bak kesinlikle birinci ben olacağım. Biliyorsun değil mi bunu?
evet. Sen birincisin.
Evet. Benim klavyem uçuyor. Şimdi Nasıl bir şey yapacaksın?
Benimki şuradan bakarsan bitti lan.
Evet. Bu arada sen kaç yaşındasın Murat Bey?
Ben kaç yaşındayım?
Kaç yaşındasın Murat Bey?
Arkadaşlar ben 12,5 yaşındayım. Mehmet de 3,5.
<laughs> Ben 14 yaşındayım.
Ben de 15.
Evet. Hı.
Beyaz. Ben kablosunu bile yaptım.
E,
Halı.
Klavyenin kablosu mu olur lan? Evet olur. Şimdi düşünüyorum da.
Sen laptop kullanıyorsun pis fakir.
Lan senin kasan sanki çok mükemmel.
Benim kasamdan garip sesler geldiği için ben yan çevirerek kullanıyorum kasayı. Şimdi şuraya num tuşları yapalım değil mi biraz?
Oğlum senin kasan neredeyse benden yaşlı lan.
9 yıl. O kadar da şey yok.
Benimki de kötü. Olsun.
Şimdi şuradan bakarsak fena değil. Şimdi çılgın detayları yapalım. Böyle değil.
Yoruldum lan. Ben niye bununla uğraşıyorsam?
Ya olmuyor ya.
Benim sınavım var. Ben niye bunlarla uğraşıyorum Murat?
Ha?
Benim sınavım var. Niye bunlarla uğraşıyorum?
Çok haklısın.
Sınavım var benim.
Git çalış lan o zaman.
Nasılsın abi?
Murat abi video çekelim diyor bana sürekli. Bu arada kanalımızın ismi Mübarekler. Bence çok kaliteli bir isim.
Evet. Fazla kaliteli.
Evet.
Ben boşluk harfini nasıl yapacağım?
Ne?
Boşluk harfini nasıl yapacağım?
3 tane yan yana blok koy.
Oha lan. Eyvallah abi.
Önemli değil. Şimdi bunu da böyle birleştirdik.
Windows tuşu nasıl yapacağım?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ben yapacağım.
Etrafında neyle kaplayabilirim? Hangi renk halı olur? Mavi kapalı bir renk lazım.
Hmm.
Siyah halı.
Aa, çok saçma. <clears throat> Oğlum. Aa, F6. Evet. F7. Evet. F8. Evet. F.
Benim klavyem Jix oldu bu arada.
Benimki de.
Sen çok yalancısın.
Benimki çok kötü oldu olsun. Birinci olacağım gerçeğini değiştirmez.
Beni birinciliğe taşıdığın için teşekkürler. Uf, çok jiks oldu. Karnaval gibi oldu lan bu.
Benimki çok kötü oldu. Buna kimse puan <laughs> vermeyecek.
Çok Bir de bir iki tane tuş koyalım. Kıytırıktan. Şuralara.
Ben silme tuşu nasıl yapabilirim? Hmm. Şu tire koyayım. Anlarlar mı? Bunlar anlamaz. Bunlar
Evet. Ben bu yeşil halıyı niye aldım lan?
Yaptım. Hiç benzemedim ama olsun.
Ben yeşil halıyı ne yapacağım?
Şuraya enter yapacağız. Enter'ı nasıl yapabilirim?
Benim klavyem bitti sanırım. Yok. Dur, enter için teşekkürler, enter fikri için.
Benim enter'ım çok kötü oldu. Olsun.
Yok, enter koymasam olur mu?
Olmaz olmaz, koy koy.
Enter koyunca çok kötü gözüküyor.
Bir şey olmaz, koy. Hmm. Ben yön tuşu nasıl yapacağım? Hiçbir şey yapamadım. Çok kötü oldu benimki.
Şuradan bakınca bence güzele benziyor. Bakalım millet nasıl yapmış.
Millet yapamamış.
Geri kalan yerleri full düğmeyle kaplasam zamanım yetmedi. O yüzden ben birazını kapladım.
Ben hayal tabela kapladım.
Cidden tabelayla uğraştım mı lan teker teker? Şurada koymazsam olmaz.
Tabii ki de evet. Lan ama bitiremedim, bitiremedim.
Aa, ilk seninki çıktı bir de.
Tam mükemmel verin.
Mükemmel.
Mükemmel.
CTRL sağda mı? Alt GR.
Benim bilgisayarımda böyle, ben bilgisayarıma baka baka yaptım.
Lan CTRL sol tarafta değil mi senin?
Bir tane CTRL var bende. Üf, mükemmel.
Nasıl?
Bu lan böyle mükemmel.
Yukarıdan bak, yukarıdan.
Mükemmel.
Seni öldürürüm ha.
Mükemmel verdim. Tam sıkıntı yok.
Mükemmel mi verdin?
Evet, mükemmel verdim.
Senin böyle yaptığını bildiğim için ben sana çok kötü verdim. Mouse'a bak.
Harbiden mi? Bu ne lan böyle? Çok kötü.
Çok.
Çok kötü verdim ben.
Biz bu arada taktik yaptık. Şey yapıyoruz sürekli. Millete kötü veriyoruz. Ama kendimize mükemmel.
Evet. Çünkü biz adaletsiz insanlarız.
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne lan böyle, çok kötü.
Oğlum bu kırık bardak gibi.
Biz, biz hiç adalet olmadığı için herkese çok kötü veriyoruz.
Bilgisayar.
Ne lan böyle çok kötü.
Oo. Bir şeye benzemiyor ki bu. Ne yazmış? Bizim klavye.
Ne yazmış? Bizim klavye.
Senin klavyeni ne yapalım biz? Ben kendi klavyemi yapsam renksiz bir şey olurdu.
Senin
Fatih Dosun.
<laughs> lan böyle çok kötü.
Oha. Bu ne? Kasa.
Kasa var ama klavye yok. Sıkıntı oldu. Çok kötü.
Oğlum kasanın taş lan bu.
Kasa, kasanın içi boş. Ama çok güzel yapmış lan bu.
Bu güzel ama biz kötü vereceğiz.
Çok kötü vermeyelim bunu. Kötü verelim.
Lan iyi de bunu yapmak ne kadar basit. Bana monitör dense ben ne yaparım? Ama adam klavye yazmış oraya, değil mi bak? Şurada klavye yazıyor.
Evet. O zaman çok kötü veriyoruz.
Her zaman öyle yapmıyor muyuz zaten? Yoksa sen ihanet mi ediyorsun?
Evet. Ben kötü verdim daha mikini. Çok kötü vermedim. Böyle bir şey mi var?
Evet. Az önce video durdu. Neden olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Neden ki?
Allah Allah. Ne lan böyle? Çok kötü.
Video durduğu için kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Ça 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 ça.
Hmm. Ne kadar...
Bu arada bildiğin güzel server varsa önerin bize.
Oğlum. Evet biz bilmiyoruz abi. Biz fakiriz.
Evet. Bak çok kötü veriyorum ama elimde mükemmelle dolaşıyorum. Ama benim sıram geçtiği için çok kötü.
<laughs> Lan böyle çok kötü. Yeter.
%100 klavye.
Yamuk koymuş lan her şeyi.
Orada bir şey yazıyor. Oraya bak.
Ne yazıyor?
Videoyu ben çekiyorum.
<laughs> Okuyalım peki.
<clears throat> Oo helal.
Ben birinciyim. Lan benim çok kötü. Nasıl birinci oldum?
9 mu? <clears throat> Ya 9.'uyum ya, of ya.
Lan benim çok kötüydü. Ben nasıl birinci oldum?
Çok saçma. Neyse çık buradan.
Evet.
Arcade lobby kaçtı?
Birdeyim.
Tamam bekle. Yanına geleyim, videoyu bitirelim. Evet biz böyle çılgın taktikler. 3'e gelsene. 2 dakika.
Biliyorum. Bunun kesin bir tane kodu var ama biz bilmiyoruz.
Evet o yüzden 3'e gel.
İşte geldim. Neredesin?
Buradayım. Gel videoyu bitirelim.
Hayır sakın beni bul.
Ya gel şuraya ya. Boş insan. Hadi gel.
Biliyorum neredesin?
Buradayım.
Buradasın.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız, oyun videoları falan istiyorsanız like atın ya da yorumlarda yazın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar bize. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler.
Evet.
Bir video, evet. Diğer videoda görüşmek üzere mübarekler.
Evet öyle.
Hadi bay bay.